Yahu son günlerde mahallede bir koku, bir sinek yayıldı ki sormayın.
Hakikaten yahu. Akşam eve giderken burnumun direği sızladı.
Ben koku falan almadım.
Ben de almadım ağalar.
Allah Allah! Nasıl almazsınız kokuyu yahu? Mahallenin iti köpeği bile kokudan kaçmış, etrafta bir tane hayvan yok.
Al benden de o kadar.
Hmm. Siz mahallenin aşağısında oturuyorsunuz değil mi?
He he he, evet orada aşağıda.
Hmm, aşağıda oturuyoruz, evet orada.
Çiftçi ve ben de yukarıda.
Evet ama ne alakası var?
Olur mu yahu? Eğer tüccar ve Çelebi kokuyu almış, biz almamışsak demek ki mahallenin aşağısında bir sorun var.
Ha, aşağı mahalle, evet doğru.
He, aşağı mahalle, evet doğru.
Öyleyse mahallenin aşağısında oturan birinin evinden geliyor koku.
Evden gelecek gibi değil. Rezil bir koku.
Kim oturuyor ki aşağıda başka?
Tuzsuz oturuyor.
Başka?
Bir de Karagöz oturuyor.
Hmm, sen Karagöz'ü bilirsin Hacivat. Ondan geliyor olabilir mi koku?
Her türlü sıkıntı gelir ondan. <laughs> Yahu şaka bir yana. Karagöz saf adamdır ama temizdir. Hatta o kadar saftır ki geçen gün bana ne diyor biliyor musunuz?
Ne?
Ne?
Ben ağaç ekeceğim. Ağacı da yemekle ve ağrı kesiciyle besleyeyim.